Vodafone üzerinden sim kartı nasıl aktive edilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Yeni hattınızı şimdi belirteceğimiz 5 adımı izleyerek kolayca aktive edebilirsiniz. Birinci adımda hattınızı aktive etmek için başvuru yaptığınız telefon numaranız ile Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yaparak başvuruların menüsüne tıklayın. İkinci adımda ekranda çıkacak sim kartı aktive et tuşuna tıklayarak sim kartınızın yer aldığı zarfın üzerinde yer alan barkodu taratın. Üçüncü adımda ekranda açılacak sözleşmeleri onaylayın ve devam edin. Dördüncü adımda ise abonelik sözleşmenizi imzalamak için imza atabileceğiniz ekrana yönlendirildikten sonra imzanızı atın ve onayla tuşuna tıklayarak devam edin. Beşinci ve son adımda ise abonelik sözleşmenin imzalı haline onay verdikten sonra başvuru işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olacaktır ve sim kartınız yani yeni hattınız aktive edilmiş olacaktır. Bu adımları takip ederek yeni hattınızı yani sim kartınızı aktif hale getirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.